Merhaba arkadaşlar, modelleme dersimize kaldığımız yerden devam edelim. En son sizlere yanlış hatırlamıyorsam e, Lathe, Noise, Wave gibi modifier'larımızı, şuradaki modifier'larımızı anlatmıştım. Bazı örnekler yaparaktan. Şimdi bunları gerçek hayata bazılarını uygulayalım. Bakalım ki tam olarak ne işe yarıyor. Şimdi biz line e, kısmına gelip burada shapes kısmında line ile oluşturuyorduk, yani lathe komutu uygulamak için bir şişenin yarısını çizmiştik penceremizden. Şimdi bazı noktalarda diyelim ki e, elinizde hazır vektörel çizimler var. Bunları kullanabilirsiniz veya Illustrator programında vektörel çizim yapabilirsiniz. Çünkü line dediğimiz şey de zaten bir vektörel çizimdir. Tıpkı Illustrator'da yaptığınız çizimler gibi. Şimdi bu kolaylığa bakalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Illustrator programım hali hazırda açıkta duruyor burada zaten. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada bir nargile var. Bunu biraz küçültelim. Şöyle kilitleyelim kontrol iki ile yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar burada kaç parça var? Bir kontrol edelim. Birincisi nargilemizin taban kısmı, cam kısmı. İkincisi şu metal uzanan boyun kısmı ve boyunun etrafındaki tabak. Daha sonra da şu üst tarafta tütünün koyulduğu yer. Şurada şu parçalar var, metal parçalar ve en son şu borumuz var, geliyor. Burada sona eriyor. Şimdi çizmeye başlayalım arkadaşlar. Yalnız bakın biz tamamen dümdüz karşıdan görüyormuşuz gibi çizeceğiz. Burada şu anda fotoğrafta bir perspektif görüntü düzlemi var. Perspektifsel bir görüntü var. O yüzden bu bizi aldatmasın. Yani biz çizim yaparken şuranın üst eğimini kullanmayacağız. Burayı düz çizeceğiz. Tamam mı? Ya da şuraları düz çizeceğiz. Şu kısımları, yatay kısımları düz çizeceğiz arkadaşlar. Ya da şurada görmüş olduğunuz şu eliptik perspektiften kaynaklı görüntü var ya, bunu böyle eğimli çizmeyeceğiz. Düz çizeceğiz buraları. Tabanı da aynı şekilde belli bir noktadan sonra düz yapacağız. Çünkü bunlar temelde düzdür. Perspektif görüntüden dolayı, ufuk düzleminin altında kaldığından dolayı buralar aşağı doğru eğimli. Buralar ufuk düzleminin üstünde kaldığından dolayı yukarıya doğru bombeli görünüyor. Zaten biz o düz çizdiğimiz kısmı latele çevirdiğimizde perspektif penceremizde otomatik olarak üç boyutlu hale dönüşecek.
Hadi bakalım şimdi başlayalım. Bu parçaları hepsini bütün çizmeyeceğim, ayrı ayrı çizeceğim. Niye? Çünkü ayrı ayrı kaplama yapma ihtiyacım olacaktır benim bunları. Daha sonra render yapacağım zaman. Hadi şimdi yukarıdan başlayalım. Şimdi bir de kontrol R yapıp şu rulers'ı, ızgarayı çıkaralım. Tam şunu
Kal deme kaçar, biraz bela lazım bana.
şöyle ortalayacağımız bir noktaya getirelim.
Ben koca bir aptalım,
Tamam. Çok güzel. Tam ortalamışız. Çünkü hepsini çizmeyeceğiz. Yarısını çizeceğiz biz bunun.
lazım bana.
Kontür rengimizi ne yapalım? Şöyle bir yeşil ton yapalım. Kalınlığı nasıl çizginin? Tamam, güzel. Şuradan itibaren tıkladım. Shift ile geliyorum. Bildiğiniz vektörel çizimimizi yapacağım. Biraz aşağıdan gelebilirim bunu. İç içe geçecek bunlar çünkü. Evet, birinci çizimim bu. Tabii bunları biz yeni bir layer katmanına atalım. Şöyle alalım şunu. Şurada kalsın. Evet, bunu da kilitleyelim. Şunun biraz eğimi var. Ona dikkat edelim.
Çek beni, kör sarhoş et beni, bir damla zehir ver bana. Oh, ben arıyım uçarım, vazgeçmem çiçeklerden, bir parça aşk lazım bana. Adımı sorma, söyleyemem. İnan doğru söyleyemem. Her yanım bir başka dönüyor. Sen bakma bana, aklım beş karış havada. Gel yanıma gel, her şeyi al götür benden. Gel Yanıma gel. Aklımı al götür benden.
Şuraya geldim. Dediğim gibi burayı eğimli yapmayacağım. Düz yapacağım şurayı arkadaşlar.
Cesaretin var mı kendine inanmaya?
E S C'ye bastım, çıktım. Burası da tek parçaydı.
Sen başkasın, ben başka. Cesaretin var mı?
Diğer çizimi de şunun içerisinden alacağım. Şuradan devam edeceğim.
Var mı kendin gibi olmaya? Masum kalamayız. Mevzular hiç bildiğin gibi değil. Sandığın gibi değil. Hiç bildiğin gibi değil. Sandığın gibi değil. Artık anla. Artık anla.
Perspektifi sizi yanıltmasın. O perspektifi de hesaba katarak çiziyorum şu anda bazı noktalarda.
Cesaretin var mı? Yemin edip bozmaya. Cesaretin var mı? Aşık olup kusmaya. Cesaretin var mı?
Şunu biraz daha şuraya getireceğim. Şuradan alacağım. Buradan sonrasını düzleyeceğim. Şu noktadan itibaren.
Yasaklanıp susmaya. Masum kalamayız.
Tamam. E S C'ye bastım.
Mevzular hiç bildiğin gibi değil. Sandığın gibi değil. Hiç bildiğin gibi değil.
Güzel.
Sandığın gibi değil. Artık
Şu parçaları da yapabilir miyiz? Yapabiliriz ama hani dik bir konumda olması gerekiyor. Bunları e, üç D Max'in içerisinde de yapabiliriz. Şunu da üç D Max'in içerisinde yine line komutuyla yapacağız. Ve en sonda şu ağız kısmını yaparız. Yani onu da buradan çizebiliriz arkadaşlar. Bunu da buradan çizip evirip çevirebiliriz. Bunu da yapabiliriz. Ha dediğim gibi vektörlerin daha, şu görüntülerin daha düz olması gerekiyor. Yani dümdüz, şöyle dik olması gerekiyor ki tam merkez noktasını e, bulabilelim. Şu düz noktalarını görebilelim. Yoksa bunu istediğimiz gibi çeviremeyiz. Tamam, şimdi ben bunu şunu açalım, silelim artık bunu. Bununla işimiz bitti. Silemedim. Heh. Şu görseli artık sileyim. Guide'ı da sileyim. Bakın, guide'ı silmeyi unutmayın. O da üç D Max'e eklenir yoksa. Dikkat edin ona. üç parça çizimim var. Şimdi bunları biraz şöyle ayırayım birbirinden. Şimdi bunu arkadaşlar kaydediyorum. Save. Ee, nereye? Modelleme. beşinci hafta. Nargile diye yazdım. Kaydet. Şimdi burada arkadaşlar Illustrator iki bin yirmiye kayıt formatımız. Buna dikkat edin, kaçırmayın. Bunu Illustrator sekize getiriyorsunuz. Çünkü en sağlam temel e, taban düz vektörel çizimi destekleyen versiyonlardandır bu. Yani başka bir üç D bilgisayar görsün diye. Hani zamanında mesela en son C S iki, C S dört, işte C S versiyonları varken üç D Max'te çalıştığımız zaman bu formatlarda kaydedip de üç D Max'e çektiğimizde sıkıntı yaratabiliyordu. Ben bunu hepsini sırayla denemiştim. En verimlisinin Illustrator sekiz olduğunu görmüştüm. Belki şu anda güncel versiyonda destekliyor olabilir. Siz de onu denersiniz. Ben şimdilik Illustrator sekiz olarak kaydediyorum.
Sanki kor olmuş ateşe küskün. O senin gibi
Şimdi bunu front penceresine koyuyoruz. Yani karşıdan gördüğümüz pencereye koyuyoruz atıp.
arayıp ağlayan o kayıp ruh gibi.
Şuna basalım, ortalasın şöyle.
İtiraf et, itiraf et Kendine
Direkt zemine attı. Tamam, sıkıntı yok. Bunu önce biraz büyütelim. Scale'i alalım. Tam merkezden tutup şöyle büyütelim. Şimdi bunu yukarı dikmemiz gerekiyor. Hatırlıyorsunuz. Şimdi bunu alıp hani bununla yapma imkanı, bakın nesnelerimiz bu arada tek tek gördüğünüz gibi ayrı ayrı geldi. Şimdi biz bunu şuradan dikebiliriz böyle. Örnek veriyorum ama e, açısını belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Hani tam dönmesini istiyoruz doksan derece değil mi? Hangi yönde dönmesini istiyoruz perspektif düzleminde? Şu hangi düzlem? Şu, değil mi? Bunun tam doksan derece olmasını istiyoruz. O X düzlemimiz mi? Bakalım şimdi perspektiften. Şuna sağ tıklayalım. X miydi? doksan dedim X'e. Tam dimdik bir hale getirdi gördüğünüz gibi. Şöyle sahneyi şöyle ortalayalım. Evet, çizimimiz kusursuz bir şekilde görünüyor. Hiçbir kayıp yok. Çizdiğimiz görselinden hiçbir kaybı yok. Bunun gelelim şuraya. Enable in Renderer'a tıklayalım. Enable in Viewport'a tıklarsanız bakın buna bir kalınlık verir. İstediğimiz bu değil. Tamam. Şu anda bununla işimiz yok. O yüzden sadece Enable in Renderer'a tıklamamız yeterli. Sonra gelelim aşağıya. Mesela bunlara sırayla Enable Renderer, Enable in Renderer yapalım. Interpolation, Optimize, Adaptive'e de tıklayabiliriz. Adaptif daha pürüzsüz olmasını sağlar.
Bakın mesela şuralarda bakın bir, iki, üç, dört, beş köşeleri görebiliyoruz ama bunu adaptif yaparsak gördüğünüz gibi daha pürüzsüz yapar. Adaptifi kaldırdık. Step var. Mesela üç yaptık step'i. Pardon, altmış üç oldu. Sadece üç yapalım. Olabildiğince köşeli yapıyor. iki yapalım. Daha köşeli yapıyor. Yani burayı altmış üç, kırk, elli, yüz yapacağınıza siz adaptife tıklarsanız bunu otomatik olarak kendisi en pürüzsüz haline getirir. Yani eğim kısımlarını mesela köşeleri, köşeleri eğmiyor gördüğünüz gibi. Adaptif seçili, adaptif seçili. Ve Editable Spline modunda hepsi. Şimdi aşağıdan itibaren başlayalım. Bunlara lathe verelim. Modifier'den lathe. Şuna aldırmayın. X, Y, Z. Şunları deneyin. Olmuyorsa da arkadaşlar dikey şekilde döndü ya bakın. Minimum, center, maksimum, bu seçeneklere bakın. Lathe'nin içine girip aksise, aksise tıkladığınızda bakın. Center yapalım, minimum yapalım. Heh. Aksisini hareket ettirin. Tam üstten pencereye gelelim. Şuradan yaklaşıp görelim. Ucu tam kapanacak kıvamda olsun. Şuradan Weld Core, Flip Normal. Yani flip normale gerek yok şu anda. F üçe bastığımızda tam tel modunu, wireframe modunu görebiliyoruz. F dörte bastığımız zaman da hem wireframe modunu, hem tel örgü modunu hem de üç boyutlu halini görebiliyoruz. Segmenti on altı, bunu otuz iki yapalım. F dörde basıyorum tekrar. Tam daha pürüzsüz bir görüntü elde ettim.
Gördüklerimden sonra ah yaşamak var ya,
Evet, aynı işlemi diğer parçalara da uygulayalım.
eskisi gibi
Bakın late'yi burada bir kere yaptık ya mesela. Ee, bunu kopyalayıp aynı işlemleri uygulayabilmek için
hiçbir zaman
şuna geldim, sağ tıkladım, paste.
ağız yaptım,
Yine aksis noktasını ayarlayalım.
para çektim, arka çıktım, yara açtım, yaralandım, cennetin kapısını açtım. Gördüklerimden sonra
Tabii bunların hiyerarşideki arkadaşlar şöyle yapsak daha sağlıklı olur. Şunu yapalım. Affect Pivot Only'yi tıklayıp pivot noktasını bunun merkezine değil, şu anda pivot noktası merkezdedir bunun, minimum şekilde merkez noktasına gelecek şekilde yapalım.
hiçbir zaman eskisi gibi olmaz.
Evet. Pivot'tan çıktım.